Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün başlıktan da anlayacağınız üzere bir günlük tatil vlog çekiyorum. Saat görüyor musunuz? Saat altı, bilmem kaç, yedi oldu. Hazırlanıp çıkacağız arkadaşlar. Antep'e gideceğiz. Antep'e gezeceğiz. Bir günlük günübirlik tatil vlog çekiyorum. Yeni uyandım. Şimdi uyandım, yatağımı düzelttim. Daha sadece şimdi arkadaşlar dişimi fırçalayacağım. Yüzümü yıkayacağım, geleceğim. Bu arada saçım nasıl olmuş? Kendim yaptım bunu. Annesi. Çok uykum var. Dişimi fırçalayacağım ve yüzümü yıkayıp geleceğim. Sonra da hazırlanacağız. Ama hazırlanmamız da var. Daha sekiz gibi evden çıkmamız lazım. Her şeyimi şarj taktım arkadaşlar yolda. Her şeyi yapıyorum. Her neyse şimdi dişimi fırçalayıp yüzümü yıkayıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu arada size dışarıyı göstermek istiyorum. Bu şekilde horozlar ötüyor. Neyse şu saçımı açayım mı diye düşünüyorum. Açmalı mıyım sizce? Geri örerim ya. Şu an açacağım saçımı. Bu arada ben bir tane yeni aldım. Tokaların birisini kırdım. Şu büyük olanı kırdım. Her neyse şimdi saçımı açıyoruz. Açabilirsek. Ben saçımı açıp geliyorum arkadaşlar. Boncukların hepsini çıkarttım. Şimdi örgüyü açıyorum. Boncukları belki tekrardan takıyorum. Örgümü açıyorum şu an. Üstüne yine yapılmış. Bu arada saçıma bakar mısınız? Bayağı kıvır kıvır oluyor.
Şimdi arkadaşlar kıyafetlerimizi giyiyoruz. Benimle hazırlan videosundaki body'yi giyeceğim şimdi. Altıma da şu pantolonu giyeceğim. Bunu giyeceğim. Bir de. Hmm. Bunlar. Uy elim. Şimdi o zaman giyinip geliyorum. Ben bugün bir şeyler kıracağım. Hadi bakalım. Sürekli bir şeyler çağırıyorum. Giyindim. Şöyle bir göstereyim kombini. Bunu giydim. Bu body'yi. Ben niye aynı yapıyorum? Bu body'yi giydim. Şu pantolonları giydim. Şimdi saçımızı tarayacağız. Ne çok saç tarıyorum ben de. Her neyse. Ay, hala uykum var. Saçımı saralım. Saçımı öreyim mi, örmeyeyim mi? Düşünüyorum. Böyle mi bırakayım yoksa öreyim mi? Küpelerimi de takacağım ben de. Şunlara bakar mısınız? Ördüğüm kısımlar. Saçlarım da uzamış bu arada bayağı. İlk kestirdiğimde de video çekmiştim. Bayağı kısaydı. Uzamışlar değil mi? Yorumlara yazın. Öyle oldu. Şimdi saçımı öreyim mi? Yok ya, örmeyeceğim arkadaşlar. Örmek istemedim. Şu an istemedim. Şimdi takılar takacağım. Küpelerle başlayalım. Bu arada bu küpeyi tam gösterememişim. Şöyle netlememiş çünkü kamera. Evet. Alışveriş videosunda tam gösterememişim. Buram nedense çok ağrıyor. Takamıyorum. Bir saniye.
Taktım. Bir an takamadım da. Bunu takalım. Sessizlik kapladı. Hı, oldu. Çok da güzel oldu bu arada. Devam. Çok uyumlu değil aslında ama neyse bunu da takalım. Bakamıyorum. Okey. Şimdi şuradan şu tokayı alacağım. Şunu. Ne olur ne olmazlık bir toka arkadaşlar. Bunun diğerini kırdım zaten. Bunu nasıl bağlayabilirim ki? Mesela bağlandı ama tutmuyor. Yani bunu alacağım yanıma. Bunu şuraya bir yere takarım ben şimdi. Görünüyor mu? Görünmüyor mu? Bunu takmıyor. Neyse ben bunu takacak bir yer bulurum. Bunu yanıma alıyorum. Çünkü kombinimle falan da uyumlu ya. Canım istedi. Okey, şimdi telefonun şarjına bakalım hemen. doksan sekiz. O da okey. Şimdi yanıma alacağım şeyler kulaklık, tablet, telefon, toka. Başka bir şey var mı? Bir düşüneyim. Bir siz varsınız yeterli. Arkadaşlar az önce önemli bir şey unutuyorduk. Krem sürmek. Şu. Bu ne? Hand micro. Okey. Şunu süreceğim.
Evet. Her zaman
Aleykümselam abi. Hayırlı sabahlar. Ne oldu ya? He.
bunu güzelce yediriyoruz. Evet.
Gel. Gel. Allah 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 Allah. Gel bakayım gel. Gel hadi oğlum gel.
Arkadaşlar şimdi yolda çekmiştim zaten. Şu an Zeugma'da bir yere yürüyoruz, böyle müzelerin falan olduğu yere galiba. Yürüyoruz şu an.
Çocuklar bir Belinay oluyor.
Şimdi yürüyoruz arkadaşlar, birkaç bir şeyler de çekeceğim. Sonra görüşürüz. Şuraya falan gideceğiz. Bilmiyorum ne sonra.
Şeyde
Arkadaşlar şimdi neresi burası? Burası ne? Böyle bir yere geldik. Bağcığım çözülmüş. Oo. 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 Aa, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bakar mısınız? Bunların hepsi gerçek bu arada. Burada bir tane delik var. Aşağıya bakın. Bakar mısınız? Korkular ellemeyin özlemiş arkadaşlar. Benim buranın fotoğraflarını çekmem lazım.
Ya da durun. Kamerasını falan sileceğim şimdi arkadaşlar. Şurada delikler var. Arkadaşlar bakın. Eski halinin fotoğrafları var. Ve bakın şurası burası. Aşırı aşırı iyi. Bakın şurada bir yer var. Bir oda sanırım. Burası da böyle bir yer. İnanılmaz güzel. Zevkma, zevkma. Her ne derseniz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bakın. Bakın yukarıdan böyle görünüyor. Arkadaşlar fena bir yer burası gerçekten hani. Bakın şunlar falan var. Aynısı bu eski hali, yeni hali. Ve bunlar gerçek. Mükemmel ve şu, şunun görünüşüne bakar mısınız? Çok korkutucu bir yerdeyiz aslında. Şu an altı uçurum. <laughs> Bakın. Böyle görünüyormuş ve şimdi böyle. Böyleymiş, böyle olmuş. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın şu halı var ya. Aşağıda şu halı görünüyor. Hatta bazı kısımları silinmemiş bile hala. Ama burası çok korkutucu bu arada. Yani bastığımız yerler korkutucu. Bakın. Burası oturma şeyi bir şeyler falan var. Oha, fena güzel. Bakın. Çok iyi bir yer. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. Böyle şimdi çorba aldık.
Çek kızım çek.
Birazdan yemekler gelecek. Arkadaşlar bu arada ben söylemeyi unuttum. Şu an Bilecik'teyiz. Yemek yiyip buradan Halfeti'ye gezeceğiz. Aynen Halfeti'ye geçeceğiz. Orayı da çekeceğim. Sonra Gaziantep'e gideceğiz arkadaşlar. Şimdi yemeğin geldi. Şimdi yemeklerimiz geldi. Bunları söyledim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yemeği yedim ve çay geldi.
Yükten arındırılmış çay diyor da.
Arkadaşlar şöyle bir şey paylaştım bu arada. Bu arada şu Instagram hesabım.
Allah iyi Direkt şey,
Şöyle bir şöyle bir şey paylaştım arkadaşlar.
He, hakkı da var. Çocuklar değil. He, öyle.
Böyle.
Şeyse he, siz tek he, bir A V M'ye uğrayacağım. Şurada bir A V M'nin birine.
Şimdi çayı içiyoruz arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Öyle.
Şimdi kalkıyoruz ve Siri'yi etkinleştirmeye çalışıyorum ama olmuyor. Sinirim bozuluyor şu an. Hey Siri havası diyorum, duymuyor arkadaş. Neyse şimdi kalkıyoruz. Şimdi Halfeti'ye geldik. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum ama buranın karagülü meşhur. Yani burada yetişiyor sadece. Ben ona heyecanlanmıştım ama bu mevsimde olacağını düşünmüyoruz. Her neyse şimdi geldik, etrafı göstereyim size.
Tamam, niye veriyorum?
Şöyle bir yer. Şöyle arkadaşlar, buranın da şey aslında bu suyun altında bir köy, kasaba tarzı bir şey olması. Yani Sünger Bob'a benziyor.
He.
Şöyle. Arkadaşlar şimdi tekneye bineceğiz.
Hangisi şu mu?
Şimdi arkadaşlar tekne için gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Şimdi biletleri aldık, gidiyoruz. Tekneye doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Il y a d'autres Toujours on vient de retard. Cette année, on est venu tôt. C'est les saisons, tu sais. Ay sen emin misin oraya? Kardeşim sen
Gidince görüşürüz. Yukarı çıkıyoruz. Oy, başım döndü.
Abi böyle güzel sana.
<laughs> Buraya mı geçelim? Ben şöyle geçmek istiyorum.
Kızım sen böyle otururken video çekeceksin ya. Gel. Bu tarafa gel hadi.
Ama ben şu köşeye geçeyim. Ha, buraya neyse.
İnşallah eski boyadır diyeceğim burada.
Arkadaşlar şimdi sanırım kalkıyoruz. Evet. Kalkıyoruz.
Ben niye bağırdım ya?
Kalkıyoruz arkadaşlar. Şuradan da kamerayı açıyorum hemen çünkü fotoğraf, video falan çekeceğim. Videoyu buradan çekeyim de buradan fotoğraf çekeceğim. İnşallah kalkacağız bugün.
Ben ne zaman abdest
Hmm. Sana bağlı her şey.
Aha gidiyor.
Arkadaşlar harekete geçtik.
Aha sonra. Aha çarp.
Hele bismillah yani.
Hava yaklaştı.
<laughs> Geleceğim.
Abi de bu tarafa çarptı.
Türklük ya.
Yani çıkıyoruz.
Hava yaklaştı ya. <laughs> Dürttük ya. Emir abi direkt. <laughs> Boyalı.
Tamam, bir sorun yok. Gene çarptı. <laughs> Her yere çarparak çıkıyoruz. Evet, çıktık.
Düşme.
Fena çıktık.
Dur lan ne? İlk defa geldim.
Ay, çok tatlı bir şey. <laughs>
Valla bir resminizi alır mısın?
Hayır hayır. Burada değil.
Hayır, tamam.
Ha.
Düşmeyin de valla.
Böyle. Şu an gidiyoruz. Şu an tamamen harekete geçti arkadaşlar.
Tamam, Ege.
Şöyle görünüyor.
İşte baktığında sen bak.
Ve güzel yani, eğlenceli. Şu an kalktık baya baya.
Bak git ben çok çok İbrahim bak karşı camiyi görüyor musun?
Evin güzel.
Yarısı suyun içinde bak. Orada. Karşıda.
Bir aradım bakmadım.
Ha, ben gördüm.
Abi önümü göremedim ha. Tamam gördüm.
Evet,
Biraz hele
Korkutucu değil bu.
İşte de onda.
Rafo rafo gezersin paraları.
Arkadaşlar burası çok derin bir yer.
İçime sığmıyor.
Böyle görünüyor.
Şafak söktü yaptım hala ağlarım hala. Feryadım vardı dağlara, bitmez tükenmez yollara, uçuşana martılara. Bitmez mi bana ettiğin? Hadi hadi gel erkekliğim, kız nedir senden çektiğim? Hadi gel erkekliğim, yar nedir senden çektiğim? Feryadımı duymuyorsun, yetmez mi bana ettiğin? Feryadımı duymuyorsun, yetmez mi bana ettiğin?
Bu dönemde başlamışlardır. Hazreti İsa'nın havarilerinden Johannes'in Roma döneminde Rumkale'de kayadan oyma bir odada İncil'in nüshalarını çoğalttığı rivayet edilir. bin yüz on üçte üçüncü Gorgias Rumkale'ye başpiskoposluk makamını taşıyarak stratejik kimliğinin yanı sıra önemli bir dini merkez olmasına da yol açmıştır. yüz yirmi çarpı iki yüz metre ebatlığındaki dikine kesilerek ulaşılması zorlaştırılan doğal kaya platform üzerine oturtulmuştur. Sur duvarı düzgün kesilmiş kalker kesme taş bloklarıyla inşa edilmiştir. Kalenin kuzey ve doğu surlarında yedi burç yer almaktadır. Güney yönde yer alan kayalık uzantısı on ikinci yüzyılda oyularak hendek haline getirilmiştir. Kaleye doğu ve batı yönden olmak üzere iki ana giriş kapısıyla girilmektedir. Batı yöndeki kapıya Merzimen Çayı üzerindeki köprüden ulaşılmaktadır. Kapıdan girildikten sonra doğal kapıya uygun kademeli olarak yapılan burçlara açılan üç ayrı kapıdan gelip iç kaleye girilmektedir.
Yamansızım var inceden ince, Atamca bayrakça törece dince. Dört yamansızım var inceden ince, Atamca bayrakça törece dince. Ay yıldızını osurdum, Tanrı Türk'ü koruyor.
Sadece susuyorum.
Millet olan olur boz olur.
Bir yerde mola verdik. Şimdi mola verdik de böyle çay kahve için falan fena başım dönüyor. Fena midem bulanıyor. Telefonum da şarjlı. Telefonumun şarjı on altı arkadaşlar.
Caminin şeyine.
Bir sürü fotoğraf, bir sürü video çektim. Hepsini paylaşacağım. Instagram hesabından görebilirsiniz. Ördek.
Tam, tam işte filmlerdeki şey gibi.
Arkadaşlar şimdi mola bitti ve dönüş yayındayız. Bu sefer hiçbir şey çekmeyeceğim.
Aleyküm selam. Sen de çok selam söyle Kadir abi.
Döndükten sonra görüşürüz. Bitti. İndik şimdi. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Kolonya alalım mı?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu an Halfeti'deyiz ve Halfeti'den e, Gaziantep'e geçeceğiz. Gaziantep'i bu videoda değil, başka bir ayrıca bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Bu videoda onu sığdıramazdım zaten, yeteri kadar uzun bir video oldu. E, bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoya koşun hemen, ben bunu attığımda o da birkaç gün sonra atılmış olur Gaziantep vlogu. Bu videoda Nizip ve Halfeti'yi gezdik. O zaman görüşürüz.